Merhaba, Buket Işık ben, yoga ve mindfulness eğitmeniyim. Eğer siz de gün boyu masa başında çalışıyorsanız, şimdi göstereceğim birkaç hareket hem bedeninizi gevşetmek için hem de farkındalığımızı bedensel duyumlara ve nefeslere getireceğimiz için içsel halimizle ilgili bir bilgi sahibi olmak için bize destek olabilir. İhtiyacımız olacak tek şey bir sandalye. Hazırsanız başlayalım. Ve bugün size göstereceğim bütün hareketler sandalyenin üzerinde oturarak yapacağımız hareketler olacak. Eğer sandalyelerinizdeyseniz şu an kendinizi bir parça sandalyenin ucuna gelecek şekilde yerleştirin. Ayak tabanlarınız yerde, elleriniz bacaklarınızın üzerinde, dizlerinizi hafif kalça genişliğinde bacaklarınızı açabilirsiniz burada. Ve uzun bir oturuş arıyoruz. Yani oturma kemiklerimizden başın tepesine kadar. Şöyle de bir benzetme yapabiliriz. Sanki başımızın tepesinden yukarıya bir ip bizi çekiyormuşçasına uzun bir oturuşta kalmayı araştırın şu an. Elleriniz bacaklarınızın üzerinde. Ve eğer sizin için uygunsa belki gözlerinizi kapatmayı deneyebilirsiniz. Ya da açıkta kalabilir gözleriniz. Sizin için her nasıl kolaysa şu an. Ve biraz fark etmeyi deneyin. Ayak tabanlarınızı, oturduğunuz bu zemini, ellerinizin bacaklarınızla olan temasını ve bedeninizin duruşunu, oturuşunuzu fark edin. Mekanın içinde kapladığınız alanı, odanın ısısını ve teninize değen giysilerinizi fark etmeyi deneyin. Ve şimdi dikkatinizi biraz dışarıdan içerideki duyumlara doğru yönlendirmeyi deneseniz neler fark etmek mümkün? Belki mide ve bağırsaklardan gelen bazı duyumları algılamak kolay olabilir. Ve belki nefeslerinizin varlığını fark etmek mümkün sizin için. Ve bir bakın bugün nefesleriniz nasıl? Belki sığ, belki derin, belki fark etmesi kolay, belki zor. Şu an her nasılsa nefeslerinizi algılamayı deneyin. Ve şu an nefes alıp veren bu bedeni fark etmek mümkün mü?
Ve biraz bağlantıda kalmayı deneyin. Şu an özgür akan nefeslerinizle hiç, hiç itmeden, çekmeden, zorlamadan, her nasılsa izin verin nefesleriniz bugün öyle aksın. Ve işte bütün bu alıp verdiğim nefesler beni şu anın içine çapalamak için aslında bir araç. Ve eğer kapalıysa gözleriniz yavaşça aralanabilir. Ya da pratik boyunca gözleriniz kapalı da kalabilir. Önce yavaş yavaş omuzlarınızı şöyle kulaklarınıza doğru çekmeyi deneyin. Ve omuzlar kulaklara doğru gelirken buradaki hisleri, duyumları algılamak mümkün mü? Ve yavaşça omuzları geriye doğru yuvarlarken neler oluyor sırtınızda? Kürek kemiklerini belki fark etmek mümkün. Ve tekrar omuzlarınızı şöyle yuvarlayın geriye doğru. Buradaki sıkışmayı fark etmek mümkün mü? Omuzları yukarıya doğru çekerken. Ve sonra yavaş yavaş tekrar omuzlar yuvarlansın geriye doğru. Ve neler oluyor sırtınızda? Ve çok otomatik bir yerden değil de her bir hareketin farkındalığıyla kalabilmek mümkün mü? Omuzlar geliyor kulaklarınıza doğru, çekiyorsunuz iyice yukarıya ve belki her seferinde daha farklı duyumlar var. Ve sonra yavaşça yuvarlıyorsunuz tekrar geriye doğru. Ve şimdi bir de bunu tersten yapalım. Omuzlar buradan yukarıya doğru geliyor geriden ve öne doğru tekrar alıyorsunuz. Ve kendi hızınızla, belki kendi nefeslerinizin ritmiyle kalabilmek mümkün burada. Omuzlar geriden geliyor, tekrar yukarıya, kulaklarınıza doğru çekiyorsunuz. Burada bir sıkışma, belki omuzlarda bir yanma mümkün. Ve yavaşça tekrar bırakıyorsunuz aşağıya doğru ve bir kez daha bu yönde tekrar geriden aldınız ve yukarıya doğru ve sonra tekrar aşağıya doğru bırakmayı deneyin. Ve bırakın şöyle bir kollarınız dökülsün bedeninizin her iki yanına. Bu yaptığımız minik hareketin etkilerini fark etmek mümkün mü sizin için? Ve şimdi buradan yavaşça sağ elinizle beraber sağ kula-, sol kulağınızın üzerinden yakalayın ve başınızı sağ tarafa doğru düşürmeyi deneyin. Ve bunu yaparken sol tarafta, boynun sol tarafındaki duyumları algılamak mümkün mü? Ama zorlamadan, çok fazla çekiştirmeden boynunuzu mümkün olduğunca nezaketle yaklaşıyoruz şu an bedenimize.
Ve mümkünse sol kolunuzu da ileriye doğru uzatın ve sanki bir duvar varmışçasına iterken neler oluyor? Belki daha fazla bir gerilme hissetmek, esneme hissetmek mümkün şu an. Ve yine nefesleri fark etmek mümkün mü bu hareketin içinde? Nefes an be an sizinle. Ve belki kolunuzu kaldırdığınız için el bileklerinizden omza kadar bir his olabilir. Ve neler oluyor fark etmeyi deneyin. An be an değişen duyumların farkındalığıyla kalın. Ve sonra yavaş yavaş sağ eli alın ve sol kol yukarıya doğru kalkıyor. Sol eli sağ kulağın üzerine doğru yerleştirin ve başınızı bu sefer sol tarafınıza doğru düşürün. Ve bu sefer neler oluyor boynunuzun sağ tarafında? Buradaki esnemeyi, stretch'i fark etmek mümkün mü? Ve yine zorlamadan ve belki her iki tarafı boynunuzun esneklik açısından birbirinden farklı, onu da algılamak mümkün. Ve işte bunları yaparken zihniniz nerede şu an? Buradaki duyumlarda mı yoksa bir düşünce halinde misiniz? Onu da gözlemlemek mümkün. Ve sağ elinizi açın ileriye doğru, uzatın. Ve yine sanki bir duvar itiyormuşçasına ve yine boynumu çok zorlamadan. Ve şu an neler oluyor? Ve fark edin. Her ne oluyorsa. Ve yavaşça tekrar ortaya doğru gelin. Kollar şöyle tekrar bir bedenin her iki yanına doğru dökülsün. Ve biraz geriye doğru oturabilirsiniz şimdi. Bir side stretch yapalım. Sağ kol yukarıya doğru uzasın ve sol elinizle sandalyenizin altından, kenarından yakalayabilirsiniz. Ve buradan yavaşça bedeninizi sol tarafa doğru düşürmeyi deneyin. Ve bunu yaparken belki sağ kalça kemiğiniz yukarıya doğru kalkmaya çalışıyor. Onu da tekrar bastırmayı deneyin aşağıya doğru ve sağ taraftaki stretch'in bu şekilde derinleştiğini fark etmek mümkün olabilir. Ve göğüs kafesini kapatmadan mümkün olduğunca açmayı araştırarak buradan. Ve belki şöyle bir bakışlarınızı sağ avucunuza doğru yönlendirebilirsiniz ve bunu yaptığınızda bedende değişen herhangi bir duyum var mı?
Eğer streci biraz derinleştirmek istiyorsanız sol elinizle sağ bacaktan yakalayabilirsiniz. Ve buradan bir parça daha streci derinleştirmeyi araştırabilirsiniz. Ve bunu yaptığınızda şu an neler oluyor? Hemen zihne bir düşünce doluyor olabilir. Daha çok esneyebilirim. Bu kadar mı esniyorum sadece? Hemen bir yargılayan ton devreye giriyor mu? Giriyorsa onu da fark edin. Ve bugün her nasılsa bir şeyi zorlamaya çalışmıyoruz. Ve yavaş yavaş tekrar çözüldüm. Sol el yukarıya doğru uzuyor ve sağ elle sandalyenizin kenarından yakaladınız. Ve bu sefer bedeninizi sağ tarafa doğru getirin ve sol taraftaki streci fark edin. Yine sol kalça mümkün olduğunca aşağıda yukarıya doğru kalkarsa aslında streç istediğim, e, derinlikte olmayabilir. Ve yavaşça açılmayı deneyin yine burada. Sol kalça yerde. Ve göğüs kafesini kapatmadan mümkün olduğunca sanki tavanı açıyorsunuz. Ve belki bakışları sol avucunuza doğru yönlendirmeyi de deneyebilirsiniz. Eğer yine sizin için uygunsa sağ elle sol bacaktan yakalayıp streci biraz daha derinleştirmeyi araştırabiliriz. Ve fark edin, bedensel duyumlarla kalmayı deneyin. Hakkında düşünmek yerine. Şu an neler oluyor bedenin sol tarafında merakla bakabilmek mümkün mü? Ve yavaş yavaş tekrar çözüldük. Yine aynı şekilde sağ kolumu yukarıya doğru kaldırıyorum bu sefer. Ve sağ elimle beraber sol dizimin dışına doğru getiriyorum. Ve sol kolla da geriye doğru büyük bir daire yaptım. Ve sol elimi kalçamın önüne gelecek şekilde yerleştirdim burada. Ve bakışlarım sol omuzdan geriye doğru uzuyor. Ve her nefes alışta bir parça daha başın tepesinden sanki yukarıya doğru uzuyorum. Ve her nefes verişte bir parça daha buradaki çevrilmeyi derinleştirmeyi araştırıyorum aslında. Bakışlar sol omuzdan geriye ve geriye doğru düşmeden baş yukarıya doğru uzuyor. Mümkün olduğunca ve her nefes veriş belki biraz daha çevrilmek için bana alan yaratıyor. Ve her nefes alışta biraz daha omurgayı uzatmayı deniyorum. Ve fark edin, şu an omurgada neler oluyor? Bu çevrilme hissi sizin için nasıl? Keyifli ya da keyifsiz. Şu an fark edin. Yine zorlayacağımız, bedenimize gereksiz bir acı yükleyeceğimiz bir noktada değiliz.
Onu da hatırlatın kendinize, zorlamadan bedeni. Ve yavaşça tekrar gelin ortaya doğru. Ve bu sefer sol elinizle beraber sağ dizin dışından gelin, tutun. Ve buradan sağ kol yukarıya doğru bir daire çevirmeye başlıyor. Ve sağ elinizi tekrar getirin. Arkaya doğru koyun ve bakışlarınız sağ omuzdan geride burada. Ve yine her nefes alışta uzuyorum yukarıya doğru ve her nefes verişte bedeni bir parça daha çevirip çeviremeyeceğimi araştırıyorum. Yine zorlamadan. Hepimizin bedensel farklılıkları var. Ve neler oluyor şu an? Ve nefeslerinizle bağlantıda kalmayı deneyin. İzin verin aksınlar bu özgür nefesler. Ve yavaşça tekrar gelin ortaya doğru. Şimdi elleri arkada birleştireceğim, kenetleyeceğim bu şekilde. Ve bunu yapmadan önce omuzlarınızı şöyle bir yuvarlayın geriye doğru ve bu yumruğu geriye doğru itmeyi araştırın. Öne doğru göstereceğim. Bir öne katlanma yapacağız buradan. Yine sandalyemin ucundayım. Nefesimi alıyorum ve nefes verirken yavaşça bacaklarıma doğru katlanıyorum. Kollarım yukarıya doğru, yapmış olduğum yumruğu ileriye doğru itiyorum. Ve mümkün mü fark etmek omuzlarda şu an neler oluyor? Ve omurgada bu öne eğilmenin bedeninizdeki yansıması nedir şu an? Nefesleriniz ne durumda? Bedende en çok nereleri fark etmek mümkün? Ve belki eğer sizin için kolları yukarıya doğru kaldırmak zorluysa belki biraz daha geride tutmayı deneyebilirsiniz. Hatırlatın kendinize, bedenimize şu an nezaketle yaklaşıyoruz aslında. Zorlamadan. Ve başınızı burada bir evet der gibi şöyle sallayın. Bir de bir hayır der gibi sallayın boyun kaslarını rahatlatmak için. Ve sonra yavaş yavaş hiç acele etmeden tekrar doğrulmayı araştırın burada. Ve şimdi bir de küçük bir geriye eğilme hareketi yapalım. Sandalyemi çeviriyorum sizin için. Ve buradan yavaş yavaş ellerimi arkaya doğru yerleştireceğim. Nefesimi alıyorum ve buradan göğüs kafesini parça açmayı deniyorum. Ve yine hiç zorlamadan, belinizde herhangi bir yük hissetmeden omuzlarınızı aldınız geriye doğru. Başı her zaman için çok fazla geriye bırakmak boyun için iyi olmayabilir. Dolayısıyla çeneyi hafif içeriye doğru alarak bu geriye esnemenin, açılmanın etkisine bir bakın bedeninizde. Sanki kalbinizi iyice tavana doğru gösterircesine.
Ve yavaş yavaş çeneyi hafifçe içeriye doğru alıp doğrulabilirsiniz. Yine sandalyemin ucundayım ve sağ ayağınızı sol dizinizin dışına gelecek şekilde yerleştirin. Elleriniz sandalyenin üzerinde olabilir. Önce yine uzun omurgada olmayı araştırıyorum. İyice uzatın bedeninizi ve bu uzunluğu muhafaza ederek yavaşça, e, sağ bacağınıza doğru eğilmeyi araştırın şimdi burada. Bunu yaparken sağ kalçamda hissediyorum etkisini. Ve belki sol elinizi, e, sağ ayağına, ayağınıza yerleştirebilirsiniz. Bastırmayacağım çok fazla dizimi zedelememek için. Ama nazikçe sağ elimle dizin çok fazla bastırarak değil, hafif içeriden şöyle nazikçe bir dokunarak belki öne doğru katlanmayı araştırabilirsiniz. Ve yine çok fazla yuvarlanmadan uzun omurga, çene ileriye doğru geliyor ve bir bakın bunu yaparken şu an sağ kalçanızda neler oluyor. Belki bir gevşeme, belki çok daha yoğun bir his. Hepimiz için çünkü birbirinden farklı şu an olanlar, bedensel farklılıklarımızdan dolayı. Ve eğer uzun omurgayı bulduğunuzdan eminseniz ve buradan yavaşça artık yuvarlanarak katlanabilirsiniz. Ve yine fark edin nefeslerinizi ve neler oluyor şu an sağ kalçada. Bu yoğun bir duyum da olabilir şu an. Eğer öyleyse belki biraz daha yukarıya doğru, aa, gelebilirsiniz. Ve dediğim gibi dizinize çok fazla baskı uygulamadan yapın lütfen. Ve yavaş yavaş doğrulabiliriz buradan. Yine nazikçe sağ adımınızı yerleştirin yere doğru. Ve sol dizimi karnıma doğru çektim ve sonra sol adımı sağ dizin üzerine doğru getirdim. Ayağım hafifçe dizin dışında gözüküyor yukarıdan baktığımda. Ve yine buradan sağ elinizle beraber sol ayağın içinden yakalayabilirsiniz. Uzun omurga ile beraber önce öne doğru gelin. Ve yine sol elinizle çok nazik bir şekilde getirin, destek verebilirsiniz buraya doğru. Ve önce uzun omurgayı koruyun ve öne doğru katlanmayı deneyin buradan. Ve farklı mı? Sağ kalça ve sol kalça şu an. Ve eğer yine uzun omurgayı bulduğunuzdan eminseniz ve artık daha fazla ileriye doğru gidemiyorsanız buradan artık omurgayı yuvarlayarak öne doğru biraz daha katlanabiliriz. Ve bir bakın değişiyor mu? Öne doğru katlandığımda sol kalçadaki yer. Sol kalçadaki duyumlarda herhangi bir değişiklik var mı?
Ve nasıl sizin için buradaki duyumlarla kalmak? Zor mu, kolay mı, keyifli mi, keyifsiz mi? Fark edin şu an. Ve biraz merakla sormak aslında endişeli düşünceleri, endişeli duyguları da birazcık önünü kesiyor olabilir. O yüzden merak ederek bir bakın. Şu an neler oluyor? Ve yavaş yavaş tekrar gelin. Sol adımınızı yere doğru yerleştirin. Ve gözleriniz tekrar kapalı bir şekilde elleriniz dizlerinizin, bacaklarınızın üzerinde. Yine dilerseniz gözleriniz kapalı, dilerseniz gözleriniz açık. Ve tekrar fark etmeyi deneyin ayak tabanlarınızı, ellerinizin bacaklarınızla olan temasını, oturuş şeklinizi, belki yüz ifadenizi, mimiklerinizi, bu odanın içinde kapladığınız alanı, odanın sıcaklığını, teninize değen giysiyi, nefes alışverişlerinizi. Biraz bağlantıda kalmayı deneyin şu an her ne oluyorsa. Birkaç nefes daha. Ve yavaş yavaş gözler kapalıysa artık açılabilir. Bugünün pratiğini benimle paylaştığın için çok teşekkür ederim. Aslında bugün beraber ufacık bir mindful e, hareket serisi yapmış olduk seninle beraber. E, ve hem bedensel duyumların farkındalığı hem de nefes farkındalığı çalışmış olduk aslında. Ve belki bu yapmış olduğumuz küçücük egzersiz bugün nasılsın sorusuna hem bedenen hem kalben hem de zihnen nasıl olduğunun cevabını verebilmek için küçük bir rehber olabilir. Yorumların varsa ve paylaşırsan çok sevinirim. Görüşmek üzere, iyi bak kendine.